Koy o boşver Cumhurbaşkanı.
Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam, muradıma erdim Allah'a şükür.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı kapıda görünce sevinçten gözleri yaşardı.
Bu akşam işçilerle iftar yaptım.
İyi yaptın Allah.
Mahruze Keleş Erdoğan'a olan sevgisiyle tanınmıştı.
Bunun işler ondan mısın? Yok anam yok. Yok ya yok. Onlarla iş olmaz, onlarla iş olmaz.
Konuşalım, azıcık konuşalım.
O Türkiye'yi yer bitirir.
Kahve ve kete sözü aldım.
Onları götürür. Başımın üstünde yerim var. Değil o CHP, o yok.
Bu konuşmanın ardından İBB Başkanı ve CHP Genel Başkanı evine ziyarete gitmişti.
Şimdi neler yiyeceğiz onu bilmiyorum.
Yersin, daha çok şeyler yersin ya.
Öyle mi? Güzel.
Buyurun gelin dedim, herkes dedim, kapım açık dedim. Yedi yabancı da gelse ben kimseyi reddetmem dedim. Kete, börek var illa o yok. Şimdi yine yok o yani onlara. Onlara da anlattım rüyamı. Ben Tayyip'in peşindeyim ölenece, Tayyip'in peşindeyim.
Mahruze teyze Erdoğan'ı evinde görmek istemişti.
Gelsin gelsin, başımın üstünde yeri var gelsin. Onu dört gözüyle beklerim, gelsin yani.
Ve beklenen ziyaret bir Ramazan akşamı gerçekleşti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan Sultanbeyli'de ikamet eden Keleş'in evine geldi. Mahruze Keleş'le uzun uzun sohbet etti.
Sabun fabrikası var. Oranın işçileriyle iftar yaptım.
Buraya geldi. Sen bana iftara geleceydin hanımına.
Yok, şimdi dedim ki bu sene böyle hep dolaşayım.
He.
Hep dolaşıyorum.
He.
Bu akşam işçilerle iftar yaptım.
İyi yaptım.
Başkan Erdoğan binadan çıktıktan sonra vatandaşların sevgi gösterisiyle karşılaştı. Bir süre mahalleyi gezerek vatandaşları selamladı. Çocuklara hediyeler dağıttı.